Bugün aracımızın bagajındaki eşyaları tanıtacağız. Hemen sağ tarafta bijon anahtarımız var. Onun yanında çekme demirimiz var. Onun yanında da krikomuz var. Krikomuz zaten aracı kaldırmaya yarıyor. Bijon anahtarımız ise lastiklerin bijonlarını sökmeye yarıyor. Hemen üst tarafta takozumuz bulunuyor. Lastik değiştirirken aracımız kaymasın diye kullanıyoruz. Onun yanında ilk yardım setimiz var. Hemen aşağısında üçgen reflektörümüz var. Üçgen reflektör de herhangi bir kaza veya arıza durumunda aracın arkasına ve önüne koyduğumuz uyarı işaretleridir. Bu reflektörler yerleşim yeri içinde otuz, yerleşim yeri dışında da yüz elli metreye konulmaktadır. Hemen onun yanında yangın tüpümüz ve solunda da çekme halatımız bulunuyor. Eğer ki stepneyi sorarlarsa aracın alt kısmında bulunuyor. Şuradan açıyorum. Stepnemiz de alt kısımda. Stepnenin diğer adı da yedek lastiktir. Bilginize.